Merhaba Pınar, bu yıl İstanbul Maratonu senin için nasıl geçti?
Merhaba herkese. Güçlü finişle ve tahminimden, hedeften biraz altta, sınırda, evet biraz saparak geldim ama çok iyiydi.
Az saparak.
Öncelikle gönüllü ekibe çok teşekkür ediyorum. Çok içten, görev gibi değil de gönülden. Ben 2013 yılında 2 yıl, 3 yıl, 2015'e kadar maraton gönüllüsü olarak çalışmıştım. Sahanın orasında nasıl çalışılır, nasıl heyecanlanılır, sabah geliş erkenden nasıldırı çok iyi bilirim. Ekipteki herkese gerçekten teşekkür ediyorum. Çok minik aksaklıklar vardı. Zannediyorum onlar da toparlayıp düzelecektir. Yarışın başlangıcı itibariyle bu küresel ısınma dolayısıyla maşallah çok sıcak bir yarışla başladık. Şöyle şanslı ve güzeldi. 9. kilometreden sonra hedeflediğim 4 saatle ilgili Mahmut Hoca'ya pacer olarak onun var olduğu gruba eşleştim. Yaklaşık 26 kilometre kadar onlarla birlikte koştum. Antrenörümün yazmış olduğu nabızla birebir çok yakın örtüşüyordu. Burada da içeride hep nabızınla ve kendinle konuşmaktır ya maraton. Ben bu işi bunun için çok seviyorum. Hiç tanımadığın bir başka Pınar çıkıyor içeriden. Yaklaşık 28'den 30'dan sonra herkes de belki farklıdır. Bu benim bu yıl ikinci maratonum. İçimden hep şey geçirdim. Evet ya, yani birebir örtüşüyor. Yani hakikaten ne çok hızlı ne yavaş, tam olması gerektiği gibi. Çok keyifliydi. Hiç bunalmadım. Sıkışmadım. Nem, sıcak vardı ama nem çok değildi. 36. kilometrede yavaş yavaş gruptan kopmaya başladım. Yorgunluk hissi başladı. Zihnen bir sıkıntı yoktu. Hep konuşulan duvar kısmı gelmedi. Çünkü ben zihnen çok iyi hazırlandığımı düşünüyorum. 2023 yılı canım oğlum ve annem için biraz sağlık sıkıntıları ve sorunlarıyla geçti. Dolayısıyla tahmin ettiğimiz, öngördüğümüz uzunları ve hız çalışmalarını yapamadık. O günün şartlarına göre hazırlandık. Yani haftalık koşular hiçbir zaman 100-120'nin üzerine, 100'ün üzerine çıkamadı ve bu 3-5 hafta olmadı. Öyle olunca bir 36'da bir değişik bir yorgunlukla bir karar vermem gerekiyordu. Bence bu seneki maratonun kendimi takdir ettiğim kararı bu.
Şu an antrenörüm burada olsa, hep yaptığı gibi bisikletle eşlik ediyor olsa ve böyle bir yorgunluğu ona soruyor olsam ne derdi diye sordum. Çok hafif jog'a döndüm. O kararla ilgili çok zordu o kararı vermek. Uygulamaktan daha zor. Çünkü hedeflediğinin altında geleceğini biliyorsun. Bayrak önde gidiyor. 4 saat pacer'ı çok güzel bir gruptasın. Ama biraz arkada kaldım. Suyu aldım ve tekrar ilerledim. İyi ki de öyle yapmışım. Çünkü 36'dan 37'de her şey çok yolundayken 38'de baktım çok ciddi bir sıcak dalgası. Bu sene rüzgar ikinci yarıda değil de birinci yarıda olduğu için böyle bir değişik bir durum vardı. Tam o can kurtaranın olduğu taraflarda Sultanahmet'e girmeden çok ağır bir sıcak bastı. Ya da bana öyle geldi. Bilmiyorum, daha az antrenmanla ilgili olabilir bu. Orada da ikinci kararımı verip dedim ki ben bir dakikayı geçmeyese de yürüyeceğim. İlk kez bir yarışta yürüme temposu, yani tam bir yürüme değilse bile çok ciddi yavaşladım. Çok küçük bir muz aldım. Bu karar çok doğru bir karardı sanıyorum. Çünkü sonraki 39-40 o meşhur Gülhane ve Gülhane'den çıktıktan sonraki finish çok güçlü geldi. Evet, yani 4.02 tahminimizden daha farklıydı. Zaten gruptan 4 saatle ilgili grubun arkasında biraz kalınca hep bayrağı takip ettim ama orada şu kararı verdim. Hedefinin altındasın, sağlıkla, güler yüzle ve o yokuşu çok güzel çık. Çünkü 5 yıl önce ben o yokuşu ağlayarak çıktım. Yani 5 saat 15 dakikada bitirdiğim, hiç antrenörsüz tenisçiydim, omzum yırtılmıştı. Ne yapabilirim? En iyi bildiğim şey koşmak. Tenis oynarken yapabildiğim. Çünkü ben hep single oynadım. Ve büyük bir bilinçsizlikle en uzun koşumun 24-25 olduğu, onu da iki parça. 12 kilometre koş, denize gir, çık, tekrar 12 kilometre koş antrenmanıyla. Öyle bir hadi bakalım maratona da giderimle 5 saat 15. 5 saat 15 bu arada kötü bir süre değildir. Burada da bir yanlış anlaşılma olsun istemiyorum. Çok uzun. Yani bedene bu kadar büyük bir yükü veriyor olmanın daha kısa sürelerde koşunca doğru olduğunu fark ettim.
Senin potansiyelinin çok gerisinde olan bir süreydi. O da tabii ki yıpratıcı oluyor.
Evet, yıpratıcıydı. Finish Güçlü, güzel bir finişti.
5.09 pace ile bitirmek öyle herkesin harcı değildir.
Evet, yani şöyle, tabii Sultanahmet çıkışında o antrenörümün güçlü sesi orada olacağını bilmek Gülhane gerçekten büyük risk. Yani İstanbul Maratonu'nda bir sürü antrenör, bilim insanı bununla ilgili defalarca muhtemelen yazmıştır. Benim yurt dışı maratonum yok ama çokça izliyorum. Ben çok görselim ve işitsel kısmımı da çok geliştirdim. Dolayısıyla benim antrenman ödevlerimin arasında hep yarış izliyor olmak da var. Bakıyorum İstanbul Maratonu gibi bir finish gerçekten yok. Zoru başarıyor İstanbul Maratonu'nu koşan maratoncu. Yıpranmış ve bitmişken 40K'da o çok sert düşebileceğiniz, artık bedeni çok kontrol edemediğiniz, pelvik tabanı, pelvik tilti olabildiğince iyi yapsanız bile o darbenin çok arttığı bir yerde Gülhane çok zor bir yol. Ve sonra da parke taşlı bir finish. Bu yıl zihnen tam maratona yakışır şekilde dayanıklılık antrenmanı oldu. İstanbul Maratonu'ndan heybeme koyduğum şartlara göre uyumlan ve antrenman boyunca koçunun, antrenörünün sana söylediklerini hep aklında tut. Hiç dağılmadım. Ben iyi bir öğrenciyim diye düşünüyorum. Antrenörüm gerçekten bu konuda çok iyi. Onun için İstanbul'da iyi tecrübelerle döndüm. 5 yıl önceki bana göre zor bitmiş olan tecrübeyi yenileyip de döndüm.
Zirve haftanda kaç kilometreyi gördün bir hafta için?
Bir hafta içinde zannediyorum 78 kilometreydi. Daha üstüne değildi. Çünkü Antalya'da 80 üstünü gördüğümü hatırlıyorum. Fakat Mart'ta Antalya'dan sonra toparlanma da daha uzun sürmüştü. Çünkü Antalya'da beni yoran fiziki yorgunluğum değil, nemle ben ilk kez Fethiye'de bu kadar sıcakta yaşıyorum. Çok kısa bir süre olmuştu Fethiye'ye taşınalı. Kış antrenmanı da çok kolaymış. Evet, yani maratona kışın hazırlanmak ve ona göre seçmek daha uygunmuş. Yazın Fethiye çok zorladı.
İstanbul Maratonu süren kaç oldu?
Bitiş 4.02, 4.03.
Kaç yaşındasın?
50 bitiyor bu sene.
51 olacaksın.
51 olacağım, evet.
Tekrar maraton koşar mısın?
Şimdi tam bunu söyleyecektim. Çok enteresan. Finişi bitirirken bu sene fazla duygusal bir finish oldu benim için. Oğlum, annem, babam, kardeşim, sevgilim hepsiyle ilgili çok yoğun duygularla mükemmel bir finish oldu. Yanımda da bir Ironman, bir koşucu vardı. Bilmiyorum, maraton böyledir, koşanlar biliyor. Baktım birbirimize sarılıp ağlıyoruz. Belki 30, belki 40 saniye. Soyunma çadırından aşağı yemek yemeye inerken daha zor yürüyorken bundan sonrasını hangisini koşacağım acaba diye düşündüm. Yıpranmadım çünkü gerçekten koşarım, evet.
Bilgiler için teşekkür ederiz.